Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte TikTok'ta takipçi hilesi yapacağız. Arkadaşlar söz vermiş olduğum gibi TikTok bakiye hilesi gelecek arkadaşlar. 200 like'a ulaştı. Hepinize teşekkür ederim. Video gelecek arkadaşlar yakın zamanda, haberiniz olsun soranlar için. Arkadaşlar o yüzden video geçmeden önce videomu beğenip abone değilseniz de abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Sardırmadan sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Sitenin linkini açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar sitenin ismi tiktokhilesi.net. Daha önce de tanıtmıştım. Çok güzel bir site, haberiniz olsun. Arkadaşlar buraya kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Böyle kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Sonra cinsiyet arkadaşlar. Bay ilerle diyorsunuz. Arkadaşlar buradan ülkenizi seçiyorsunuz. Azerbaycan, San Francisco ve Frankfurt, Türkiye. Arkadaşlar bunların hepsi aktif olan ülkeler. Şöyle Türkiye'yi seçip ileri diyorsunuz. Arzuladığınız takipçi miktarını seç diyor. Arkadaşlar gönderilecek takipçi miktarı eskiden hani 5, 7, 10, 15 vardı. Hatırladığım kadarıyla öyleydi. Yani buraya yazamıyordunuz. Şimdi bir güzellik yapmışlar ve buraya yazabiliyorsunuz arkadaşlar. 10.000 diyorsunuz arkadaşlar. İleri. Arkadaşlar takipçiler bu ülkeden London Service on Android Device. Arkadaşlar London Service tarafından Android üzerinden bize takipçilerimizi TikTok'a gönderecek. Kullanıcı adını ben salladım. Haberiniz olsun. Yüklenen takipçi arkadaşlar 1000 diyor. Yüklendi. Manuel doğrulama gerekli diyor şu an. Arkadaşlar takipçiler yolda seni bekliyor. Telefon numarası için doğrulama. Hatası çözümü hattınız Türk Telekom ise korkmanıza gerek yok. Ücret talep edilse dahi bu 3 hattan işlem yapılamaz. Güvenlik amaçlı SMS doğruladıktan sonra gelen takipçilerin tadını keşfedin. Sadece bir defa basıyoruz. Arkadaşlar doğrulaya basıyoruz. Bakalım bizi nasıl bir ekran karşılayacak. Ama arkadaşlar size tavsiyem arkadaşlar, geçen seferki videoda da söylemiştim. Kesinlikle telefon numaranızı yazmayın arkadaşlar. Telefon numaranızı hiçbir şekilde buraya girip yazmayın. Zaten oraya kadar gelip doğrulaya bastıktan sonra ekran geldi görmüş olduğunuz gibi, ben geri çıktım. Hiçbir şekilde numaramı eklemedim yani. Siz de numaranızı eklemeyin. Sonra demeyin abi işte 100 lira gitti, 500 lira gitti falan filan. Yani para kesilir kesilmez bilmiyorum ama arkadaşlar kesinlikle numaranızı girmeyin. Ben sorumluluğun altına girmem. Kesinlikle numaranızı girmeyin. Ve bu şekilde takipçiler yükleniyor arkadaşlar. Kanıtlarını da ben geçen videoda da göstermiştim zaten sizlere. Güzel bir site ama ben numaranızı girmenizi önermiyorum arkadaşlar. Onun haricinde güzel takipçilerini gönderen bir site. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Demiş olduğum gibi açıklama kısmına linkini bırakacağım. Daha güzel, daha iyi videolar için abone olup beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir tane de yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.